Evet, öncelikle hoş geldiniz. Şimdi mevcut biz Emlakçılar Derneği olarak yani şimdi konut ve arsa taşınmazları içinde olduğumuz için bazı ev sahipleri satın aldığı evi 5 yıl içerisinde veyahut da satın aldığı arsayı 5 yıl içerisinde değer artış kazanç vergisi için beyanname vermesi gerekiyor. Ancak düşük vergi ödemek amacıyla yanlış beyanda bulunan milyonlarca ev sahibi de yüklü bir cezayı bekliyor. Bunu vatandaşların bilmesi lazım. Bunları da biz kamuoyunda sizlerin aracılığıyla vatandaşlara duyuruyoruz. Konuyla ilgili artış kazanç vergisi evden elde edilen gerçek kazançlara göre belirlendiği kaydedilerek Gelir Vergisi Kanunu'nun 80. maddesine göre miras ve bağış yoluyla sahip olunan konutların dışındakiler alış tarihinden itibaren 5 yıl içerisinde aldığı malı sattığı zaman değer artış kazanç vergisi tabi tutularak konut sahibi beyanname vermesi gerekiyor. Vermediği süreç içerisinde de cezai müeyyidesi yüksek miktarda, yani burada tahriben herhalde 50.000 TL'ye yakın bir cezai müeyyide uygulanacak. Ona göre de alım satımlarda bizler veyahut da işte alım satım beyan değeri istenildiğinde belediye beyan değeri üzerinden tapuya varılıp o satış üzerinden vatandaşlar kanuni satışlarını yapıyorlar. Ama gel gelelim burada 5 yıl içerisinde bu iş yerini veyahut da konutu veyahut da taşınmaz arsasını sattığı süreç içerisinde 5 yılı geçmeden büyük yüksek miktarda sattığı süre içerisinde tespit edildiği süre içerisinde de bunlar cezai müeyyideye uygulanıyor. Bu biliyorsunuz biraz önce de söyledim, 50.000 TL olabilecek nitelikte, yani bu da çok büyük bir para. İnsanlara bilinçli olmaya ve aldığı ürünü beyanını vermek zorundalar. Vermediği süre içerisinde bu cezai müeyyide ile karşı karşıya kalacaklarını biliyoruz ve vatandaşı da bilgilendirmek istiyoruz. Teşekkür ederim, sağ olun.